2018 model Renault Trafik arkadaşlar. 2018 model. Kilometresi 86.000. Aracın arka balataları bitmiş. Balata ses yapmış. Arabanın sahibi üzerinde gitmiş gitmiş gitmiş. Diski de yemiş. Balatayı da yemiş. Disk 1380 lira arkadaşlar. Diski 1380 lira çifti. Allah yardımcımız olsun. Balatası 250, 200 lira da işçilik alacağız. Disk kağıt gibi olmuş. Balata demiri yemiş. El freni indirsen Hamido. Ama tekerlere şey koy, takoz koy. Takoz koymadan olmaz. Sol tarafta tamamen bitmiş. Diski de yemiş. İki tane yeri bir zamanlar çıkmıştı meydana. Renault Trafik'in arkasını kontrol altında tutuyorlardı. Ama balata bitince artık tutamıyorlar. Sese bakın. Evet. Artık geri dönüşüme gidecekler. Kaliperi mi takıyorsun?
Evet usta.
Diski en son güzelce sil. Öyle tak, tamam mı?
Öyle.
Pimler güzel çalışıyor mu?
Evet.
Tamam. Tekerleri takın abi.
Tamam.
En ufak bir dalgınlık cebinizi yakabilir. Hem de kötü yakar. Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Ford Courier 121.000 kilometrede. 100.000 kilometrede değişelim dedik. O zaman zamanı yoktu. Şimdi 121.000 kilometrede triger kayışını değişeceğiz arkadaşlar. Evet. İstop ediyoruz aracımızı. Kemal, kaput bezini getirsene. Kaput bezi koyalım. Bidonun altındaki hortumu çıkardım. Öbür iki hortumu da buradan çıkardım. Bidonu buraya koydum ki burada rahat çalışalım diye. Motorun altını besleyip kirke vurup takozu sökeceğim. Badeyi servise almışlar.
Hmm.
Yalnız doktor araştırmamızın çocuğa zarar vermemizin sebebi diyor.
Evet.
Bir yılda 3 defa epilepsi gibi nöbet geçirmez insan diyor. Başka bir şey var mı diye araştırıyoruz diyor. Normalde bir yılda bir defa falan normalmiş ama
Bu bayağı bir.
üçüncü oldu. Dördüncüsü de olabilir. Her şey olabilir.
Ne olduklarını bulamadılar ki ya. Bulsalar zaten mevzu orada.
Evet. Çocuğun gözleri kapanmış yani. Ulan arkadaş.
Ak kapağını çekimde.
Keşke benim gözlerim kapanaydı. Şişeydi de onunki olmasaydı. Trigerimizi söktük arkadaşlar. 100 lira kayışımız.
680 lira triger setimiz. 370 lira devir daimimiz. Bunda detay göstermeyeceğim. Bazı müşteriler kaç liraya tutuyor falan filan diyorlar. 120 lira antifriz. Arkadaşlar bunun 500 lirada işçiliği var. Triger devir daim komple değiştiği zaman. Ford Courier araçların devir daim triger şarj kayışının maliyetini sadece size belirtmek için söyledim. Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Mercedes B180. Diskler aşırı derece çizgi vardı. Diskleri taşlattık. Arka balatalarını değiştiriyoruz. B180'lerde elektrikli el freni var. Ona göre pistonları aşağı indirince yerine ittireceğiz inşallah. Ve komple takım halinde disk değiştirmek istemedik. Diskin kalınlığı iyi. Taşlattık. 4 diski de taşlattık. Balataları da yeni taktık. Askı rotumuzu değiştik. Rota soktuk. 2 tane askı rotu, bir tane sağ salıncak dediler. Salıncağın da yenisini taktık. Eskisi hemen orada. Rotül bozulduğu zaman pres baskı olduğu için değişmiyor. Salıncakla birlikte bütün değişiyor. Balata fişimizin yenisini taktık. Çünkü her seferinde değişmek lazım. Isıyı görünce bozuluyor. Balata fişi. Balatalar yeni. Disk yeni. Askı rotumuz yeni. Sağ salıncağımız yeni arkadaşlar. Sağ olasın, Allah razı olsun. Şimdi bana hep minibüs ya da kamyonet yapıyorsunuz diyenlere ben aslında çok lüks arabalar da tamir ediyoruz. Ama işimizin yoğunluğundan her yer araba. İşimizin yoğunluğundan video çekemiyoruz. Böyle el hazırda kamera yanımızdaysa paldır kündür cumburlop çekiyoruz. Ondan sonra atıyoruz. Burada neyi ifade etmek istedim? Genellikle meslektaşlarım disklerde çizik olduğu zaman yeni 4 tane disk takalım, kafamız rahat olsun, arabanın freni güzel tutsun diyorlar. Çok güzel, amenna. Ama bu şekilde de fren düzgün tutuyor ki taşlayınca.
Ve bir de şu var arkadaşlar. Şu diskin tanesini hurdacılar şu anda 20-25 liraya alıyorlar arkadaşlar. Yani hurda demir toplayanlar var ya, tanesini 20-25 liraya alıyorlar. Şimdi ben art niyetli bir insan olsam bu arabanın 4 diskini değiştiririm. 25 liradan 100 lira oradan kar ederim. İşçiliğim de var, parçadan da kar edeceğim. Ama ne yaptım? Arabanın sahibini düşündüm. Diskleri torna ettim ve taktım arkadaşlar. Bilsem ki şu rotil değişecek, salıncağı değiştirmem. Sadece rotilini değiştiririm. Ama maalesef ki maalesef aracın rotili çok bozuk. Salıncak uçları sağlam. Ama rotil yüzünden muayeneden kalır diye komple salıncağa takıyoruz. Evet. Nasıl olsa Mercedes'i var, cebinde bol parası var gibi düşünmeyelim. Mercedes'i olanın illa cebinde para olacak diye bir kayda yok. Varı yoğu bir arabasıdır belki. Onunla ihtiyaçlarını görüyordur. Vicdani açıdan düşünmek lazım. Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. 2016 Citroen Berlingo. Şanzımanı söktük. Volandı tertemiz çıktı. Baskı balata bitik. Yağ filtresinin şuradan yağ kaçırıyor. Kaçırınca nereleri yağlamış onu göstereceğim. Bir de bu araçlarda yağ filtresini sökmeden önce mutlaka yağ çubuğunu çekip yağ kapağını açıp yağın süzülmesini bekleyip bunu da gevşetip beklerseniz buradan çok yağ akmaz. Akınca her tarafı batırıyor. Yağ filtre kapağı. Şanzımanın içine akmış yağlar. Gördüğünüz gibi. Aracımızın debriyajını söktük. Debriyajı tamamen perçimi değmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz perçim hafiften şuraya değmiş. Balata tamamen bitik. Ve debriyajın da kullanıcısı İstanbul trafiğinde hep ayağını üzerinde kullanmış. Bilyanın bacakları bayağı bir erimiş arkadaşlar. Tam zamanında gelmiş. Yeni merkez. Bunlarda saks kullanıyoruz. Balata spreyi vereyim de buraları bir yıkayın abisi ya.
İstanbul'un yoğun trafiği debriyajları bozuyor. Debriyaj baskısının izleri nasıl oyulmuş orası görüyor musunuz? Yoğun trafikte takır takır debriyajlar bitiyor arkadaşlar. Merkezler de dayanamıyor, patlıyor. Şu şekilde hidrolikleri boşaltıyor.